Merhaba, ben İlknur. Bugün dekoraman taze fikirler için sizlere evde pilav yaparken pilavlarınızı nasıl daha aromatik ya da daha güzel kokulu yapabileceğiniz konusunda ufak bir fikir vereceğim. Kullanmamız gereken şeyler taze baharatlar. Bizim elimizde şu anda biberiye ve kekik var. Eğer elinizde başka tür baharatlar varsa adaçayı gibi ya da sevdiğiniz diğer aromalı baharatlar, onları da kullanabilirsiniz. Az önce de izlediğiniz gibi pilavımızı pişirdik. Aslında çok da kimsenin bilemeyeceği ya da çok çok özel bir şey yapmadık. Sadece ufak bir dokunuş yaptık. Normal usulde pilavımızı pişirdik. Pilavımız hazır. Üzerine son dokunuş olarak biraz taze kekik ve taze çekilmiş karabiber ekledik. Afiyet olsun.